Arkadaşlar. Bugün Tefal Easy Air Fry Girl neyse Tefal Ayfer'le çok güzel bir şey yapacağız. Bayat ekmeklerinizi araya vermemek için güzel bir şey yapalım dedim. Bu yemeğin tarifi yok. Ben de ilk kez deneyeceğim ama güzel olacağına eminim. Hadi başlayalım. Evet. Bir adet yağlı kağıdımız olacak arkadaşlar. Haznesinin içine batırmamak için ve de yapacağım şey aşağıya süzmemesi için yağlı kağıdımızı alıyoruz. İlk önce bayat ekmeklerimizi küçük küçük doğrayıp mikserimizin içine atacağız ve bunları rendeler gibi küçük küçük parçalar yapacağız arkadaşlar. Sıkılmayın diye videoyu hızlandırıyorum. Evet. Şimdi rendelemeye geçiyoruz arkadaşlar. Güzelce rendeledik. Nasıl çıkıyordu? Şöyle alalım. Gördüğünüz gibi ufak ufak ekmek parçaları oldu. Bir adet yumurta kırılmış. O size kalmış. Ne kadar kırmak size kalmış ama bir adet ideal olacak diye düşünüyorum. Ağzınızın tadına göre de tuzunuzu atın arkadaşlar. Bu yumurtanın iyice kendine gelmesi için şöyle, kasem çok büyük oldu. Ama elimden geleni bulduğumu yapıyorum şimdi. Karıştırdık. Bir bakalım üzerine. Ekmeğimize bir tane yumurta yeterli olacak mı? Olur diye düşünüyorum. Evet. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar. İyice yedire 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 karıştırın. Evet. Yeterli oldu. Şimdi Easy Fry'ın içine sığacak şekilde kağıdımızı alalım. Yalnız bu biraz büyük. Şunu yarıya böleyim. Yeterli herhalde. Evet, bunu güzelce yayıyoruz. Ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi olur.
İstediğiniz şekli vermek size kalmış. İncecik yapıyoruz. Çok güzel oldu. Easy Fry haznemizin içine şimdi bunu yerleştireceğiz. Hemen yerleştirelim. Bunu yerleştirdik. Şimdi kaşar tarzı peynir, istediğiniz peynirleri dilim dilim yapıp üzerine sereceğiz arkadaşlar. Başlayalım. Kaşar yoksa örgülü peynir de olabilir. Doğradığım peynirleri ince ince, ne kadar ince yaparsanız o kadar iyi olur. Hem altındaki yumurta da pişmiş olur. Değişik bir tat katacağını umuyorum.
Evet. Kaşarı koyduktan sonra toz peynirleri var arkadaşlar. Cheddar. Bu peynir gerçekten ben birkaç şeyde denedim. Tefal Ayfer'de. Çok güzel bir tat veriyor. Bunları da ince ince açıyoruz. Üstüne diziyoruz böyle. Tamam, bu yeterli. Şimdi bunu Tefal Easy Fry neyse Ayfer diyelim. Ayfer'imize koyduk. Arkadaşlar şu pasta işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Pastaya tıkladınız. 20 dakika. Bir dakika. 20 dakika geçerli olacaktır. Ya da dakikasını ben size ona göre söyleyeceğim iyi pişmiş pişmemiş diye. Buna basınca zaten havayla pişecek bu. 180 derece başlatıyoruz. Şu anda 15 dakika var diyor. Bir bakalım ne durumda. Aklınızda bulunsun. Pause'ye basarak açarsanız sıfırdan başlar. Ama kapağını direkt açarsanız olduğu yerden devam eder. Daha zamanı var. Biraz daha dursun. Kağıdını düzeltelim. Yani 20 dakika çok çok fazla arkadaşlar. Ben size ona göre dakikasını da ayarlayacağım. Söyleyeceğim. Evet, 6 dakika ideal. Şimdi kapatma tuşuna basalım ve içindeki havayı temizlesin. Temizledi. Kapağını açıyoruz. Evet, kağıdından ayırdım. Şimdi bunu güzelce kafanıza göre kesin. Eşinize güzel sürprizler yapın arkadaşlar. Bunun ismi yok. İsmini isterseniz kanalımızın ismini koyalım mı? Grafik Beyin diyelim. Grafik Beyin bulamacı olsun bu. Hanım. Hadi hazır gel. YouTube kanalımız Grafik Beyin'e abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Afiyet olsun.